on altı Ağustos iki bin yirmi iki Salı, Kocaeli At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Kocaeli programında sekiz koşu var. Sadece altılı dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımızda dikkat etmenizi istediğimiz bir husus var. Bilmeyenler veya yayınlarımızı ilk kez izleyenler için tekrarlama gereği duyuyoruz. Genel olarak tüm koşularda, takısal değişiklikleri, yarışın gidişatını ve bazı önemli değişiklikleri aktarıyoruz. Bu bilgileri aktarırken, atları numarasız olarak belirtiyoruz. Yarış tahminlerimizde ise numaralı olarak at isimlerini zikrediyoruz. Buna dikkat etmenizi istiyoruz. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. üç yaşlı Arapların, şartlı dört yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda bir at takı değişikliği yapmıştır. Haşmetlim bugün, gözlük koruyucu takıp kapalı gözlük çıkartılarak yarışacaktır. Yarışın temposunun ağır olacağını düşünüyoruz. İlk yarışında liderliği alarak başarılı olan, sekiz numaralı Hopa'dan, bugün de liderliği muhtemelen alacaktır. Onu da yedi numaralı Haşmetlim yakın takip edecektir. Haşmetlim, ısrarla liderlik isteyen bir isim değil. Bugün Hopa'dan'ı rahatsız etmeyeceği için, hem kendi şansını, hem de Hopa'dan'ın şansını arttırıyor. Bizce yarış içi farklı stilde koşan bir at çıkmazsa, bu ikiliden biri yarışı kazanır. İlk ayak için biraz riskli olsa da, bu koşuyu yedi ve sekiz yazarak geçeceğiz. İkinci ayak. üç yaşlı İngilizlerin, Maiden yarışı, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan birçok tay oldu. Betelgeuse, bugün kulaklık takısı eklenerek yarışacak. Doğu'nun Rüzgarı, dil bağı eklenerek yarışacak. Cenimo, kapalı gözlük çıkartılarak yarışacak. Almestin, bugün kulaklık olmadan yarışacak. New Shining, kulaklık olmadan yarışacak. Vale Kızı ise, bugün kapalı gözlük eklenerek yarışacaktır. Kalabalık bir yarış olmasına rağmen, tempo çok süratli olmayacaktır. Çünkü, Miss Worldie dışında süratli bir at yoktur. Bizim favorimiz, ilk iki yarışında iddialı olan dört numaralı Doğu'nun Rüzgarı'dır. Ara sonrası ciddi hazırlıkları ile buraya hedeflenen Doğu'nun Rüzgarı, nispeten uygun rakipler yanında, Maiden'dan çıkabilir.
iki numaralı Caliburn, son yarışında takip için önerilmişti. Bugün de ihmal etmeyelim. on dört numaralı Vessina, istikrarlı yarışları ile dikkat çeken bir isim olup, bugün Mustafa Çiçek idaresinde, mutlaka iyi koşacaktır. on iki numaralı New Shining, ilk yarışından sonra farklılaşmış durumda. Bugün değerlendirelim. on bir numaralı Miss Worldie, süratli stiline rağmen, startı hafif ağır aldığı için başarılı olamıyordu. Bugün stili rakibi yokken, iyi bir çıkış yapıp erken önlere gelirse, kazanma şansı artacaktır. Son olarak da sekiz numaralı Victory Warrior'ı yazalım. İstanbul'daki iyi işlerini bu piste taşırsa, mutlaka iyi bir sonuç alır. İhmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, iki, on dört, on iki, on bir, sekiz şeklindedir. Üçüncü ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı üç yarışı, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda üç at takı değişikliği yaptı. Tivatlı, start öncesinde kulaklık takısını çıkartarak yarışacaktır. Serpehlivan, kapalı gözlük takarak yarışacaktır. Humming Top, bugün dil bağlı takılarak yarışacak. Bu koşuda Parafimparça ve Humming Top harici tüm isimler, yarışı orta ve ön sıralarda takip eden atlardır. Çok süratli atlar olmasa da, Bart Boy veya Tivatlı yarışın liderliğini alabilir. Birkaç isim daha önlere erken gelmek isteyecektir. Fakat tempoyu yükseltmemek adına, bu atların hiçbirinin çok süratli başlayacağını düşünmüyoruz. Bu sayede yarışın temposu, hafif ağır geçecektir. Bizim favorimiz, bu gruptaki atlara karşı, her zaman üstünlüğü bulunan üç numaralı Justice for All'dir. İyi koşup kazanamıyor olsa da, bugün zinciri kırabilir. Eğer yine geçilecek bir at bulursa diye, yanına birkaç rakip yazacağız. Benzer şartlarda hep iyi koşan bir numaralı Over Clouds, iyi form durumu ve istikrarlı yarışları olan bir isim. Tıpkı Justice for All gibi iyi koşup kazanamayan bir isimdir. Bu iki kazanma karakteri düşük atın yanına, yedi numaralı Tivatlı, altı numaralı Paramparça, dört numaralı Bart Boy ve beş numaralı Dadraki'yi yazıp, daha rahat bir yarış izlemek isteriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, bir, yedi, altı, dört, beş şeklindedir. Dördüncü ayak. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on beş yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda iki isimde takı değişikliği var. Bavikal'ın oğlu, bugün yanak peluşu olmadan yarışacak. Real Champion ise, bugün kulaklık takısı olmadan yarışacaktır. Bu koşuda ağır bir tempo bekliyoruz. Yarışın tek süratli atı, Bavikal'ın oğludur. Ancak Bavikal'ın oğlu, startı her zaman iyi alıp, liderliği alamıyor. Her stilde koşabilen bir at olduğu için, ancak çok iyi çıkarsa öne düşecektir. Bizce koşunun en şanslı atı, iki numaralı Kertenkele Ferhat'tır. Kertenkele Ferhat, liderliği almasa bile yarışı her zaman önlerde götürüyor. Bugün, ya liderliği alır, ya da yarışı ikinci sırada götürür. Düzlükte ise mutlaka yarışı ağırlığını koyacağını düşünüyoruz. Normalde bu gruptaki tüm atlar, güç olarak birbirine yakın isimler. Fakat Kertenkele Ferhat, son yarışlarında biraz değiştiğini gösterdi. Özellikle bu mesafedeki son yarışı çok iyiydi. Bugün bir aksilik olmazsa kazanmasını bekliyoruz. Banko yazılabilir. Beşinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, kısa vade altı yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir at olmadı. Zafer Meydanı ve Ergüçlü, grubun en süratli atlarıdır. Muhtemelen Ergüçlü, ekürisine yardım amaçlı Zafer Meydanı'nı bir hayli sıkıştıracaktır. Ancak iki numaralı Zafer Meydanı, kilo kaldırabilen çok güçlü bir isim. Israrla liderliği alan başka bir at olsa da, yarışı ikincilikte götürüp yine başarılı olabilir. Kendisi için çok uygun bir grupta start alan iki numaralı Zafer Meydanı, bu yarışı kazanmaya yakındır. Bizce tek rakibi, dört numaralı Hızlı Asiye olur. Hızlı Asiye, bu tip şartlarda zaman zaman etkili koşan bir isim. Sağı solu belli olmasa da, mücadelenin içine erken katılabilirse, birincilikle ayrılabilir. Kuponlara eklemekte fayda vardır. Rus Damat, bizim yazabileceğimiz bir isim değil. Genel olarak kazanma karakteri düşük atları, şartlar çok lehine değilse yazmıyoruz. Yeri olanlar ve tutanlar ekleyebilirler. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, dört şeklindedir. Altıncı ayak. üç yaşlı İngilizlerin, maiden yarışı, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda üç at takı değişikliği yaptı. Perfect Black, bugün kapalı gözlük takısı eklenerek yarışacak. Promax, bugün kapalı gözlük ve kulaklık takısını, start mahallinde çıkartıp, takısız olarak yarışacaktır. H K B ise, bugün dil bağı olmadan yarışacaktır.
Günün son koşusu bir hayli zor geçecek. İyi koşup kazanamayan birçok isim mevcut. Takip atları, bugün önerilenler ve takı değişiklikleri ile beklentileri arttıran taylar mevcut. Biz bu tayları ayrımsız yazmak istiyoruz. Öncelikle liderliği alarak yarışacak olan iki numaralı Haylazım'ı yazalım. Form durumu iyi olan tay, bugün önde boş kalarak yarışacak. Bir ihtimal bitirebilir. bir numaralı Anadolu Yiğidi, İstanbul'daki hazırlıklarında çok beğenilen bir isim. Kazanıp geri dönmeyi hedefliyorlar. İzmir'den iddialı gelen beş numaralı Perfect Play'i ihmal etmemek lazım. Çok iyi işlerle buraya katılıyor. Takip atımız on bir numaralı H K B'yi bugün de değerlendirelim. Bu aralar kazanacak kıvamda olduğunu söyleyebiliriz. Yarışı önlerde sürdürecek olan üç numaralı Lice Fırtınası'nı da yazmak istiyoruz. Başarılı ikinciliklerine bugün birincilik katabilir. dört numaralı Mehmedov, yarış hayatının başlarında çok dillenen bir isimdi. elli yedi günlük ara, kendisine yaramış olabilir. Sürpriz kontenjanından yazalım. Daha sonra, sekiz numaralı Win for Victory, on dört numaralı Zeren Hatun, dokuz numaralı Kantıs ve on numaralı Donna Kara'yı yazıp, bu ayağı sağlama alalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, iki, bir, beş, on bir, üç, dört, sekiz, on dört, dokuz, on şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.